Bugün o zaman bölme bölünebilmeden bahsedelim. Önce bölme algoritması, bölmeden bahsedelim yani bölmenin ne olduğunu tanımını verelim. Bir M, N, Q, R sayıları için N sayısını M'ye böldük. Ne dedim ben? Hayır, N sayısını M'ye böldük. Bölüm Q, kalan R şeklinde. Tabii ki N, M, Q, R nedir? N, M, Q birer tam sayı, R de doğal sayı olmak zorunda. Hatta tabii ki hepsini de doğal sayı olarak ele alabiliriz. Şöyle diyebiliriz. N, M, Q elemanıdır tam sayı ve R elemanıdır doğal sayı. Burada istediğimiz birkaç koşul şu. Birincisi 0 küçük eşittir R küçüktür M. Hatta M'nin mutlak değerini de alabiliriz. Çünkü negatif sayılar için de tanımlayabiliriz biz bu bölme işlemini. Buradaki mantık şu, hep bildiğimiz gibi kalan ya 0 olmalı ya da bölenden küçük olmalı. En önemli ayrıntılardan biri, hatta daha da önemlisi M'nin sıfırdan farklı olması. Bunun sebebi de sıfıra bölmek yasak. Böyle bir şey tanımlanmamış. Biz bu ifadeyi şöyle de gösterebiliriz. N eşittir M çarpı Q artı R şeklinde de gösterebiliriz. Normal şartlarda okullarda pek bahsedilmez ama önce bu tarz sayıların, yani N ve M'ye bağlı Q ve R sayılarının varlığının da ispatlanması gerekir. Biz burada o konuya girmeyeceğiz. Hatta daha sonra da biricik olduğunun ispatlanması gerekir. Çok fazla ayrıntıya da girmeyeceğim fakat ana fikri vermek açısından bunun ispatı için şöyle bir şey yapabiliriz. Kanalda bununla ilgili de video var zaten. Şöyle bir şey yapabiliriz. Biricik, farz edelim ki biricikten kasıt ne? Aynı eşitliği sağlayan N eşittir M çarpı Q1 artı R1 gibi Q ve R'den farklı sayılar yoktur. Bunun ispatı için olmayan her yöntemi, yani diyelim ki vardır. Ne demek? Diyelim ki vardır ve hatta R1 R'den büyük olsun şeklinde bir yöntemle başlayabiliriz. Ve bu iki eşitlikten M çarpı Q artı R eşittir M çarpı Q1 artı R1. Bunu diğer tarafa attım. M çarpı Q eksi Q1, M çarpı Q1. Hatta doğrudan paranteze alacağım. Bunu diğer tarafa attım. Paranteze aldım. M çarpı Q eksi Q1. Burada çok karışacağından korkuyorum ama çok ilerletmeyeceğim. R'yi de diğer tarafa attım. R1 eksi R. Şimdi
R1 eksi R.
R1 eksi R, pardon. R1 eksi R. Teşekkür ederim. Şimdi M'nin her iki durumda da bu ifadeden küçük ya da eşit olduğunu görebilirim. Ve R1 eksi R'nin de M'den küçük olduğunu görebilirim. O zaman bir çelişki elde ediyorum.
Nasıl bir çelişki elde ediyorum? M küçüktür M'den. Öyleyse R1 R'den büyük olamaz. Yani R1 R'den farklı olamaz. Tek seçeneğim R1 eşittir R olmalı. Aynı şekilde aynı sebepten ötürü Q1, yani sonuç olarak Q1 eşit Q elde etmeliyim. Şimdi çok fazla karıştırmadan bu bölme işinden hemen sonra asıl işimize yarayacak bölünebilme kurallarına geçeceğim. Şimdi burada aklınıza takılan bir yer var mı?
Çok anlamadık.
Çok anlamadınız. Evet, yani çok bahsedilmez de. Şöyle bir şey, biz burada ne yaptık aslında? Bu ifadenin N ve M'ye bağlı Q ve R değerlerinin tek olduğunu göstermeye çalıştık. Hatta öncelikle bunların varlığını ispatlamamız gerekiyordu. Şu an için biraz çok da bahsetmek istemediğim şeyler şu anda bu videoda. Bu ispatı nasıl yaptık? Biricikliğini göstermek için de biricik olmadığını farz ettik. Çok basit bir yöntem. Eğer yani biricik değil, ne demek? Q ve R'den farklı sayılar bulabilirim. Q ve R'den farklı bölüm ve kalan bulabilirim mi farz ettim. Sonuç olarak bir çelişkiye ulaştım ve ikisinin de R'nin R1'e, Q'nun Q1'e eşit olması gerektiğini, yani bölüm ve kalanın tek olması gerektiğini gösterdim. Anlaştık mı? Her şey yolunda mı? Şimdi asıl eğlenceli kısım bölünebilme kuralları. Hatırlıyor musunuz bunları? Bölünebilme kuralları kimlerden bahsedeceğiz? 2 ile bölünebilme, 3 ile, 4, 5, önce 7, 8, 9, 11, 13 bunlardan bahsedeceğiz. Hazır mıyız? Bunları hatırlıyor musunuz hiç öncesinden?
Evet.
Biraz basit konular değil. Peki mesela 3 ile bölünebilme kuralı nedir?
Toplamlarının sayının basamak her basamağındaki sayıları toplayınca 3'e bölünebiliyor olması lazım.
Her basamak. Ha tamam, bölünebilme kurallarına geçmeden önce önemli bir şey daha ispat edelim. Farz edelim ki bir A sayısını K'ya böldüm. Bölüm küçük A. Hatta bölüme çok da ihtiyacım yok. Bölüm X diyelim. Kalan küçük A. Bir büyük B sayısını yine K'ya böldüm. Bölüm Y, kalan da küçük B. Şimdi bölünebilme kurallarını geçmeden önce şöyle bir şeyden bahsedelim. İddiamız şu ki A artı B'nin K ile bölümünden kalan A artı B'dir. Tabii ki kalanın bölenden küçük olması gerekir. Eğer kalan bölenden büyükse bölme işlemi devam edilir. Aynı şekilde A çarpı B'nin K ile bölümünden kalan A çarpı B olmalı ve buradan yola çıkarak farkları için de konuşabiliriz. A eksi B için de konuşabiliriz. Şimdi hemen bu ikisini ispat edelim isterseniz. Buradan gelen sonuç mesela bir A kare sayısı için de bize bir sonuç verir. A karenin, A kübün de hatta A karenin K ile bölümünden kalan küçük A kare tabii ki kalanların daima bölenden küçük olması gerekir. Eğer küçük değilse bölme işlemi devam edilir. Çok basit bir şey var. Hemen A eşittir K çarpı X artı A, B eşittir K çarpı Y artı B şeklinde gösterebilirim. Önce toplamları için şöyle yapalım. Toplamları için ne diyeceğim? A artı B eşittir K çarpı X artı A, K çarpı Y artı B. Şu iki satırı toplayacağım. Bu ifade K parantezinde X artı Y artı A artı B. K ile böldüm. Bölüm X artı Y kalan A artı B. Tabii ki dediğim gibi eğer ki A artı B büyük K ise burada farklı bir bölüm ve bölme işlemi devam edecektir. Kalan ise A artı B'nin K ile bölümden kalan olacaktır. Anlaştık mı? Aynı şey çarpım için de geçerli. A çarpı B'yi inceleyelim burada. Eşittir. Çarpalım. K kare X çarpı Y sırayla çarpıyorum. Daha sonra artı K çarpı X çarpı B artı A çarpı K çarpı Y artı A çarpı B. A çarpı B. Şimdi bu ifadelerin her biri K'ya bölünür. Kalan şurada belirir. Tabii ki K'dan büyükse bölme işlemi devam eder. A çarpı B'nin K ile bölümünden kalan bu ifadenin K ile bölümünden kalanı eşit olur. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi bölünebilme kurallarına geçebiliriz. Şimdi bölünebilme kurallarına geçmeden önce bir şeyden bahsedeceğim. Zaten basamak çözümlemelerini göstermedik ki çok basit bir konu. Yani çok üstünde duracak. Belki sorularda biraz bahsederiz. Şöyle bir şey diyelim. A, B, C, D, A, B, C, D. 4 basamaklı bir A, B, C, D sayısı. Ne anlama geliyordu? Daha ilk derste taban aritmetiğinden bahsetmiştik, doğru mu? Biz onluk sayı sistemini kullanıyoruz. O yüzden basamaklar 10 ve 10'un kuvvetleri şeklinde artıp azalıyor, eksiliyor yani. Şimdi o zaman 10'un sıfırıncı kuvveti, yani birler basamağı 10 üzeri 1, 10 üzeri sıfırlar, 10 üzeri birler, 10 üzeri ikiler, 10 üzeri üçler basamağı bu şekilde gördük. Bu da şu anlama gelir aslında. ABC'de 4 basamaklı sayısı A çarpı 10 üzeri 3 artı B çarpı 10 üzeri 2 artı C çarpı 10 üzeri 1 artı D çarpı 10 üzeri 0. Anlaştık mı?
Burada hatta iki basamaklı AB sayısı dendiğinde bilmemiz gereken ya da herhangi bir ABCD 4 basamaklı işin içine basamak kavramı girdiğinde bilmemiz gereken şey ABCD sayılarının birer rakam olması. Ve 4 basamaklı diyorsa da A'nın sıfırdan farklı olması, aksi halde 4 basamaklı bir sayı olmaz. Bu küçük bir dipnot. Anlaştık mı? Şimdi önemli bir not daha. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Küçük bir A sayısını 6 ile çarptım ve büyük bir A sayısı elde ettim. Küçük bir B sayısını küçük B'yi 6 ile çarptım, büyük B elde ettim. Soru şu. A artı B 6'nın bir katı mıdır?
Evet.
Her biri 6'nın bir katı olduğu için toplamları da 6'nın bir katıdır, doğru mu? Aslında bir önceki ispatta da ispata dayanır mantığı. Şöyle düşünebiliriz. Büyük A 6 çarpı A, büyük B 6 çarpı B'ye eşittir. Bir sayı bir sayının katı olması ne anlamına gelir? A artı B 6'nın bir katıysa 6 çarpı bir tam sayı şeklinde yazılabilmeli, doğru mu? Yani 6 çarpı A artı B şeklinde yazabildiğim için A artı B sayısı 6'nın bir katıdır diyebiliriz. Çünkü küçük a artı küçük b'nin de bir tam sayı olduğunu biliyoruz. Bunu bir önceki derste asal çarpanlara ayırmada bölen sayısını incelerken ne anlama geldiğini göstermiştik. Şöyle bir şeyden bahsetmiştik sanırım. A eşittir B çarpı C şeklinde yazabiliyorsam böyle A, B, C birer tam sayı. B ve C'ye A'nın bölenleri denir. Ya da A, B'nin bir katıdır, A, C'nin bir katıdır şeklinde. A, B ve C birer tam sayı için konuşuyoruz. Şimdi bölünebilme kurallarına geçelim. Bunu doğrudan 4 ya da 5 basamaklı bir sayı üstünden genelleyebiliriz. Tabii ki bunu modüler aritmetik yöntemiyle de ispatlayabiliriz ama öyle biraz daha basit ele almak istiyorum. Örnek verelim. 5 basamaklı bir ABCD sayısı. A, B, C, D, E sayısı. Bu nedir? A çarpı, hatta şöyle yazalım doğrudan. 10.000A, 10.000A artı 1000B artı 100C artı 10D artı E. Bu sayıyı açtığımda bu şekilde çözümlerim. 2 ile bölünebilme kuralı neydi?
Çift sayılar.
Çift sayılar. Çift sayı ne demek? Birler basamağı çift bir rakam olacak, doğru mu? Çok bariz bir şey ama hemen mantığını inceleyelim. 10.000 çift bir sayı mı?
Hı hı.
2'ye bölünür, doğru mu? 10.000 ile neyi çarparsam çarpayım 2'ye bölünmeyecek mi?
Değil mi? Yani 10.000 çarpı A 2'ye bölünür. 1000 çarpı B de 2'ye bölünmeyecek mi? 100 çarpı C de 2'ye bölünür. 10 çarpı D. Fakat E'yi bilmiyorum. Yani şu ifadelerin tamamı 2'ye bölünür. O yüzden sayının 2'ye bölünüp bölünmediğini incelemek için birler basamağına bakıyorum. Anlaştık mı? Bu epey bariz. Şimdi 3 ile bölünebilme. 3 ile bölünebilme. 10.000 A yerine 9999A artı A yazsam bir sakıncası var mı? 1000B yerine 999B artı B, 100C yerine 99C artı C, 9D artı D artı E. Hazır mısınız? 9999 3'e bölünür mü?
Evet.
O zaman A çarpı 9999 3'ün bir katı mı? Güzel. Burası 3'e bölündü. Burası da 3'e bölünecek mi? Burası? Burası? Şimdi geri kalanların da toplamı, geriye kalanların toplamı 3'e bölünürse, yani 3'ün bir katıysa sayının tamamı 3'e bölünmeyecek mi?
Evet.
Değil mi? Çünkü bunlar 3'e bölündü. Şimdi geri kalanları inceleyeceğim. Onlar da toplam 3'ün katıysa sayının tamamı 3'e bölünür diyeceğim. Anlaştık mı? Geriye kimler kaldı? A, B, C, D, E. Zaten bu sayılar rakamların kendisi.
Yani.
Yani 3 ile bölünebilme kuralı, rakamları topluyorum. Rakamların toplamı 3'e bölünürse sayının kendisi 3'e bölünür. Bu çok bilindik bir kuraldır. Burada da sebebini açıklamaya çalıştım.
Hmm.
Anlaşıldı mı? Aynı mantık doğrudan hiç ilerlemeden 9 ile bölünebilme için de geçerli değil mi? 9 ile bölünebilme. Doğru mu? Bu sayı 9'a bölünür. Burası, burası, burası 9'a bölünür. O zaman geriye kalanları inceleyeceğim. Geriye kalanların toplamı 9 ile bölünürse sayının tamamı 9 ile bölünür. Geriye kalanlar da zaten sayının rakamlarını oluşturur. Anlaştık mı? 4 ile bölünebilme kuralı. 4 ile bölünebilme. Şimdi 10.000 4'ün bir katı mı?
Evet.
10.000 A 4'e bölünür. 1000B 4'e bölünür. 100C 4'e bölünür. Doğru mu?
Doğru.
10D 4'e bölünür mü? Bilmiyoruz. 10 4'e bölünmez. Ama mesela D 2 ise 10D 4'e bölünür. E 4'e bölünür mü? Onu da bilmiyoruz. Şimdi tamamı 4'e bölünüyor. O zaman sadece burayı inceleyeceğiz. Yani 10D artı E sayısını inceleyeceğiz. 10D artı 10D artı E sayısı da zaten DE iki basamaklı sayısı değil midir? DE iki basamaklı sayısı. Bak 4 ile bölünebilme için son iki basamağı inceliyoruz. Anlaştık mı?
Güzel. 5 ile bölünebilme çok bariz. 5'e bölünür, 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 bölünür. E'yi bilmiyorum. O zaman birler basamağı 5'e bölünen bir şey olacak. Yani 0 ya da 5 olmak zorunda. Anlaştık mı? Şimdi 8 ile bölünebilmeye geçelim. 8 ile bölünebilme. 10.000 8'e bölünür. 1000B 8'e bölünür. 100'ü 100C'yi bilmiyorum. 10D'yi bilmiyorum. E'yi bilmiyorum. O zaman son 3 basamağı toplayacağım. Yani 100C artı 10D artı E'yi inceleyeceğim. Bu da zaten C, D, E 3 basamaklı sayısıdır. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi ne kaldı? 7, 11. 7 ve 11'e de bakalım. Önce 11'e bakalım. 11 gayet kolay. 11 ile bölünebilme. Yine benzer yöntemler uygulayacağım. Şimdi 10.000A yerine 9999A artı A yazacağım. 1000B yerine 1001B eksi B yazacağım. Var mı sakıncası? 100C yerine 99C artı C, 10D yerine 11D eksi D, başka ne kaldı? E kaldı. Artı E. Şimdi aslında ne yaptım? 11'e bölünen sayıları ayrıştırdım. 9999A 11'e bölünür. 1001B 11'e bölünür. 99C 11'de. Geriye kimler kaldı? A eksi B <clears throat> artı C eksi D artı E.
Eksi de.
Mantık en sağdan başlayarak rakamları artı eksi artı eksi artı ile çarp topla. Bu sayı 11'in katı ise sayının tamamı 11'e bölünür. Söyle bir sayı mesela.
8768.
8768. Ne yapıyorum? Artı, eksi, artı, eksi. Topluyorum bu ifadeleri. Eksi 8, eksi 6, artı 7, artı 8. Bunlar gitti. Eksi 6 artı 7 artı 1. Bir kalanı verilmiş. Demek 11 ile bölümden bu sayının kalanı 1'miş. Eğer 0 olsaydı sonuç 11'e tam bölünürdü. Mesela 0 olmasını engelleyen kim var? Şurayı 7 yerine 6 yapsaydım, doğru mu? Evet. 7 yerine 6. 86, 8668 11'e bölünür mü?
Bölünür.
Kaç?
788.
788. Yani tam bölünüyormuş. Güzel. 7 ile bölünebilmeyi de yapalım. Aynı benzer bir mantıkla yapacağız. Kenara yazıyorum. Şimdi A, B, C, D, E 5 basamaklı sayısını bu sefer her defasında en sağdan başlayarak yapalım. 7'nin katlarını bulmaya çalışacağım. Yani 7'nin katlarını yazacağım. Başlıyorum. Artı E, E için yapabileceğim, birler basamağı için yapabileceğim bir şey yok. Ama 10D için şöyle yapabilirim. 7D artı 3D. Var mı bir sakıncası? Yok. 100C için şöyle bir şey yapacağım. 100C, 98C artı 2C. Şurada bir artı olsun. Sayılar da çok küçük. Bunu birazcık düzgün yazalım. 98C artı 2C, 7D, 7D artı 3D artı E. Sırada kim var? 1000B var. 1000B yerine 1001B eksi B yazacağım. Sırada kim var? 10.000A var. Burası da 10.003A eksi 3A. Tabii ki bu birazcık şey. Ben bu sayıların 7 ile bölünebildiğini bildiğim için böyle ayrıştırıyorum. Sonuç olarak burası 7'ye bölündü, burası 7'ye bölündü, burası 7'ye bölündü. Ne kaldı geriye? Eksi 3A eksi B artı 2C artı 3D artı E. Bunu inceleyeceğim. Aslında buradan da şöyle bir sonuç çıkıyor. Sayılara 1, 3, 2, 1, 3, 2 bu katsayılarla çarpacağım. İlk 3 terim artı, sonraki 3 terim eksi, artı, eksi diye devam edecek. Çarpıp toplayacağım. Sonuç 7'nin katıysa sayının tamamı 7'ye bölünebilir. Bir tane örnek, ne demek istediğimi anlatayım. Biraz uzun bir sayı olabilir.
Dört basamak.
Mesela fark etmez. 476.893 sayısı. Ne yapıyorum? 1, 3, 2, 1, 3, 2. Yani şura eksi, burası artı olacak. 8, 21 artı 6. Başında eksi var bunun. 16 artı 27 artı 3. Nedir? 30, 46 burada. Burada ne kaldı? 14, 35 burada. Eksi 35. Cevap artı 11. 7'nin bir katı olmadığı için 7'ye tam bölünmeyecek.
Kalan 11 mi oluyor?
7 kalan 4 olur.
Ha evet.
7 ile bölünür. Anlaştık mı? Bir işlem hatası yapmadıysam. Şimdi bir de geriye kalan şu. Mesela 6 gibi, 10 gibi ya da Biz burada hep asalları ya da asalların kuvvetlerini inceledik. Mesela 2, 4, 8'i inceledik. Aslında benzer mantıkla gidiyoruz. 2'de son basamak, 4'te 2 basamak, 8'de son 3 basamak, 16'da son 4 basamak. Asal ve asalların kuvvetlerini inceledik. Bir de asal olmayan sayıları, yani bileşik sayıları nasıl inceleriz? Ya da bir asalın kuvveti olmayan sayıları. Mesela 6 gibi, 24 gibi, 30 gibi. Burada da o tarz sayıları incelemek için herhangi bir A sayısının aralarında asal çarpanlarına bakarım. Aralarında asal çarpanlara aynı anda örnek veriyorum. Aralarında asal iki sayı, bir sayı 5'e ve 6'ya bölünüyorsa 30'a da bölünür. OVEK görmedik henüz. Aslında tamamen bununla alakalı bir durum. Mesela 24 için bir sayının 24'e bölünüp bölünmediğini incelemek için 24'ün aralarında asal çarpanlarına, yani 3 ve 8'i incelemem yeterli. Herhangi bir sayı 3'e ve 8'e bölünüyorsa 24'e bölünür demek olur. Anlaştık mı?
Evet.
Güzel. Şimdi bununla ilgili örnekler yapacağız tabii ki. Bu ve bölen sayıları ile ilgili örnekler, örnek videosu gelecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer zaten sorularla da bunları pekiştireceğiz. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok.
Bölünebilme kuralları ile ilgili aklınıza takılan? O zaman bir dahaki derste bunlarla ilgili güzel sorularla bir video daha hazırlayalım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.